AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli ekibiyle birlikte Tire'yi ziyaret etti. Çok sayıda parti yöneticisinin de eşlik ettiği ziyaret noktalarının arasında Tire Ticaret Odası da vardı.
AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli Tire'yi ziyaret etti.
Sağ olun. Kendinize bakın, selam söyleyin arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler. Güle güle.
İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, yerel yönetimlerden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Furkan Katmerci ve İl Yönetim Kurulu üyesi Bora Ersan ile birlikte Tire'de bir dizi ziyarette bulundu. Sürekli'ye Tire ziyaretinde AK Parti Tire İlçe Başkanı Mert Falakalı ve çok sayıda parti yöneticisi eşlik etti. Ziyaretlerine Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu ile başlayan Sürekli daha sonra Tire Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Burada Ticaret Odası Başkanı Mehmet Nadir Delikanlı ile bir araya gelen AK Parti heyeti Tire'nin genel durumunu değerlendirdi.
Türkiye'de hakikaten çok önemli işler.
Sağlığı atlamışlar ve bunu görmüşüzdür biz yani.
Evet. Ama şimdi bir şey daha çıktı.
Vallahi ya.
Sizin alanınız sadece sağlıkta değil, ekonomik ve sosyal boyutuyla da Türkiye şu anda bu süreci gidiyor.
Evet. Evet. Tabii yani.
Kanada'da %2.
Evet. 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 4,5.
Buradan bakmak lazım olaya.
4,5. Çok büyük bir canlanma var yani. Korkunç bir canlanma var.
Yaklaşık 40 dakika süren ziyaretin ardından Tire Çarşısı'nı gezen Sürekli, Tire Çarşısı'nda AK Parti geçmiş dönem ilçe başkanları Mehmet Çeltikçioğlu ve Ali Atik ile buluştu. Çarşı esnafıyla da görüşen Kerem Ali Sürekli ziyaretin ardından Bayındır'a geçti.
Burada ayrılıyor.